Toprağın Renkleri basın fotoğraf yarışmasına katılan fotoğraflar arasından seçilen otuz sekiz fotoğrafın yer aldığı serginin üçüncüsü yirmi Ağustos'ta Çanakkale'nin Çardak beldesinde açıldı. Tarihi Çardak Yağlı Güreşleri etkinlikleri vesilesiyle Çardak Tarihi Han'da düzenlenen serginin açılış törenine Lapseki Belediye Başkanı Gani Ekim, Çardak Belediye Başkanı Basri Ulaş, Gübretaş Genel Müdürü Osman Balta, Genel Müdür Yardımcısı İsmail Babacan, Tarım Kredi Kooperatifleri Balıkesir Bölge Müdürü İshak Gündüz, Çardaklıyız Biz Derneği Başkanı Mustafa Kaya ve çok sayıda vatandaş katıldı. Gübretaş Genel Müdürü Osman Balta açılışta yaptığı konuşmada, sosyal sorumluluk projeleriyle örnek kurum haline gelen Gübretaş'ın önemli çalışmalardan birine daha imza attığını söyledi. Sergide yer alan fotoğrafların basın fotoğrafçılığının usta isimleri tarafından seçildiğini belirten Balta, yarışmada hasadın, ekimin ve üretimin güzelliğinin profesyonel fotoğrafçıların objektifiyle buluştuğunu belirtti. Balta, serginin İstanbul ve Kocaeli'nden sonra üçüncü durağı olan Çardak'ta açılmasının ayrı bir önemi olduğunu vurgulayarak şunları kaydetti.
Burası ülkemiz için, bizim milletimiz için çok önemli bir yer, bir lokasyon. Biliyorsunuz Türkler Rumeli'ye buradan geçtiler. Çardak bölgesinden geçtiler. üç milyon üzerinde kilometre karelik topraklara buradan geçerek e, ulaştılar. Dolayısıyla buranın çok önemi var. Tarihimizde Çanakkale Savaşları'nın e, geçtiği manevi bir atmosfer burası. Bizim e, hakikaten ben kendim şahsen bu bölgelerde dolaşırken, gezerken çok mütehassıs oluyorum. Yani ürperiyorum. Ee, işte iki yüz elli bin üzerinde şehit verdiğimiz karşı kıyılarda bu bölgede bir yerdeyiz. Dolayısıyla şehitlerin kucağındayız şu an.
Gübretaş Lojistik Hizmetler Müdürü ve Çardaklıyız Biz Derneği Başkanı Mustafa Kaya ise açılışta yaptığı konuşmada, Gübretaş'ın Osmanlı tarihinde büyük bir öneme sahip olan, Türklerin Rumeli'ye ilk geçiş yeri olan Çardak beldesinde bu sergiyi açmakla bir nevi nihai tüketicisi olan çiftçiye sosyal sorumluluğunu da yerine getirmiştir diyerek Gübretaş'a teşekkür etti.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. yirmi beş yıldır ekmeğini yediğim ve geçim kaynağım olan Gübretaş ailesini beldemizde görmekten, ağırlamaktan şeref duydum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çardak ve Çardaklı'nın tanıtımı için yaptığınız hizmetlerden dolayı çok teşekkür eder, saygılar sunuyorum.
Türklerin Rumeli'ye ilk geçiş yeri olarak kullandığı Çardak'ta tarihi Çardak güreşlerinin iki yüz seksenincisi düzenleniyor burada. Gübretaş, bu toprağın renkleri basın fotoğraf yarışmasına katılan eserlerden seçtiği fotoğraflarla katıldı. İlk gün gerçekleştirilen sergiye beklenenin de üstünde bir katılım olduğunu gördük. Etkinliklerin ikinci gününde Çardaklı sanatçıların eserlerinin sergilendiği Çardaklıyız Biz Derneği'nin organizasyonuna katıldık. Ve son gün iki yüz seksen yıldır süregelen ve her yıl yirmi altı Ağustos'ta gerçekleştirilen yağlı güreşleri izledik. Burada geçirdiğimiz birkaç gün bize gösterdi ki aslında burada yapılanların amacı yerelde kalkınmayı sağlayarak herkesin olduğu yerde geçimini sağlayabilmesi, kente göçün tek çare olarak görülmemesi. Bu yüzden burada herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Gübretaş, tarihi, Osmanlı tarihinde büyük bir öneme sahip olan, Türklerin Rumeli'ye ilk geçiş yeri olan Çardak beldesinde bu sergiyi açmakla bir nevi nihai tüketicisi olan çiftçiye sosyal sorumluluğunu da yerine getirmiş oldu. Sonuç olaraktan e, Çardak'ın hak ettiği ulusal basındaki Türk tarihindeki yerini bir kez de bu sergiyle.
Bu Toprağın Renkleri sergisinin düzenlendiği tarihi handa muhtarından çiftçisine, dernek başkanından, Türk Halk Müziği derleme sanatçısı ve ressamına, Çardaklılara kulak verdik.
Versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Ayna çaktım yüzüne, şalkı vurdu yüzüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Yar mendili oyaladım, baş harfini koyamadım. Eller aldı yarini, ben yarime varamadım. Eller aldı yarini, ben yarime varamadım. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler.
Herkes görüyor mu buradan? Şöyle.
Bu kısmet kaç liraydı ya Mustafa?
beş yüze yaptırdım abi.
beş yüz lira.
İşçiliği çok fazla.
Gerçekten özel bir kısmet ve iki yüz sekseninci Çardak Güreşleri hatırası.
Arkasında iki yüz sekseninci Çardak Güreş, Çardak yazar.
Söyle.
Benim e, yirmi iki gün önce bir oğlum dünyaya geldi. Bu kısmet eğer bana kısmetse ben almak istiyorum. Açık arttırmaya sonuna kadar varım.
Anlaşıldı. Evet. altı yüz liradan açık arttırmaya çıkarttık.
Sonuna kadar varım dedi, vursana bir şey.
Mehmetciğim sen ne diyorsun? Olsun. Katkıda bulun. He?
yedi yüz lira dedi Mehmet Yelkenci kardeşimiz. yedi yüz elli. Ağam bir mi? Ağa bir dedi. bin lira. İsmail Bey bir yüz dedi. O ne şimdi? iki bin mi?
Süleyman iki bin mi dedi?
Süleyman iki bin dedi. iki bin yüz. İsmail kardeşimize. Var mı arttıran? iki bin yüz gidiyor kısmet. Tekrar soruyorum. Var mı arttıran? Kısmet gidiyor. Satıyorum. Sattım.
Çardak'ta ikincisini düzenlediğimiz geleneksel çocuk oyunları şenliğimize hoş geldiniz. Oyun oynamak çocukluk çağına özgü, psikolojik, fizyolojik ve sosyal içerikli bir durumdur. Genellikle kendiliğinden doğan, içten, hür iradeye dayalı olarak ortaya çıkan oyun süreci çocuklar için neredeyse hayati önem arz edecek kadar kıymetli.
Derneğimiz var bizim. Bu derneğimizde de teşekkür ediyoruz. O da elinden geldiği kadar katkı yap, yapıyor. Onun için ona tekrar bir teşekkür ediyoruz. İnşallah bunların devamını bekliyoruz okullarımızdan. Ben burada emeği geçen herkese, okul müdürlerimize, öğretmenlerimize ve burada bu çocuklarınıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah devamını bekliyoruz.
Arkadaşlarım çok oyun oynayacağım.
Çardaklıyız biz Derneği olarak da iki bin on üç yılının ilk aylarında kurularak da beldemizi hak ettiği ulusal ve uluslararası düzeyde yere, e, haklı yerine getirmek ve temsil etmek üzere birçok faaliyetlerimiz oldu. Bu kültürel faaliyetlerimizden bir tanesini de bugün burada yaşıyoruz.
Çocuklarımızı internet ortamından, sanal ortamdan kurtarmak için Çardak İlköğretim ve Ortaokulu'nun başlattığı bu şeye destek vermek istedik. Katılan bütün öğrencilere hepsine başarılar diliyorum. Dernek olaraktan faaliyetlerimiz sadece öğrencilerimizde de kalmıyor. Geçen sene derneğimizin bir saatlik e, yayın organı olaraktan çıktığımız haber programlarında ulusal çapta tanıtımını sağladık. Bu sene ise inşallah kültürel faaliyetlerimize ilave olaraktan eğitim çalışmaları düzenliyoruz. Eğitim çalışmalarımızdan ilki çocuk ve aile eğitimi. Çocuk ve aile arasındaki mitler nedir? Çocuğa karşı ebeveynlerin tutumu, doğru bildiğimiz kötü alışkanlıklarımız nedir? Bunları anlatmak üzere yine Çardağımızın içinden çıkmış bir değer olan uzman doktor Cengiz Albayrak'ı ayın otuz birinde beldemizde Çardak halkına bilgilendirme için davet ettik. Kendileri gelecekler. Ayın on dördünde ise çağımızın yine hastalıklarından bir tanesi olan, özellikle bayanların bütün kırk yaş üzerindeki bayanların sıkıntıya düştüğü meme kanseri konusunda bir uzman profesörü çağırdık. Kendileri buraya gelecekler. Yine ayın on dördünde aynı programın arkasından bizler bel ve fıtık hastalıkları üzerine bir bilinçlendirme, halkımızı bilinçlendirme toplantısı yaptık. Bu zamana kadar Çardak beldesinin tanıtımı olaraktan yaptığımız bütün faaliyetlere ilaveten bu faaliyetlerimiz de devam edecek. Projelerimizden bir tanesi Osmanlı'nın Rumeli'ye geçiş noktalarından biri olan Çardak Salbaş mevkiini hak ettiği değerini ulusal basında tanıtmak olacak. Bunun için projelerimiz var. Eğer belediye başkanımızdan veya kaymakamlığımızdan yeterli destek görürsek bu projemizi bu sene de hayata geçireceğiz. Bizler Çardaklıyızbiz Derneği olaraktan bir azınlıkız. Ama inanıyoruz ki projelendirme yapan, planlı, e, planlı olaraktan çalışan azınlıklar mutlu çoğunluklara sebebiyet verecektir.
Biz öğrenci velileri olarak her yıl düzenlenen bu geleneği devam etmesini istiyoruz. Çocuklar için iyi oluyor, bilgisayarlardan uzak. Bizim oynadığımız oyunları oynuyorlar. Biz mutluyuz. Her sene devam etmesini istiyoruz. Özellikle yirmi üç Nisan'da aynı etkinliklerin sürmesini istiyoruz ve devamını istiyoruz. Çünkü kendi oynadığımız oyunlarımızı çocuklarımız da oynuyor şu anda ve bundan mutluluk duyuyoruz.
Çardak'ta Çocuk Oyun Şenliği'nin ikincisini kutlayacağız. Geçen sene de kutladık. Ben Lapseki Kaymakamı İsmail Ayhan Tavlı. Geçen sene de e, katılım oldukça iyiydi. İlçemizdeki tüm ilkokullar bu şenliğe katılıyorlar. E, bu şenliğin ana amacı şu, e, geleneksel oyunlarımız, çocuk oyunlarımız tekrar e, çocuklarımız tarafından tanınması, sevilmesi ve boş vakitlerinde bu oyunlarla, e, boş vakitlerini bu oyunlarla değerlendirmesi. E, her yıl e, bu şenliğe yeni bir oyun ekleniyor. Geçen sene bilmediğimiz oyunları gördük. Muhtemelen şimdi oyun yerlerini tekrar gezeceğiz. Bilmediğimiz oyunlarla karşılaşacağız. Ee, çocuklar boş vakitlerini evin dışındaki ortamlarda, işte parklarda, bahçelerde, sokak aralarında ne kadar geçirirlerse o kadar fazla e, enerjilerini atmış oluyorlar. Bizler evlerde geçirdikleri vakitleri e, çocukların e, hoş bir şekilde geçirdiği kanaatinde değiliz. Tabii ki evlerinde de vakit geçirecekler ama e, çevrelerine daha duyarlı olma, olabilmeleri açısından bu tür oyunların çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ben emeği geçen e, arkadaşlarımıza, başta Milli Eğitim Müdürlüğü olmak üzere Çardak İlkokulu ve Ortaokulu'ndaki idarecilerimize ve öğretmenlerimize, işte Çardak Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Ee, bu oyunların devamı dileğiyle hepinize sağlık ve mutluluklar diliyorum. Sağ olun, var olun.
İp attım ucu kaldı da tarakta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da tarakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum.
Merhaba, e, benim adım Melis, soyadım Çet. E, Burada e, güzel ve e, sağlıklı bir çalışma yapıyoruz. E, Kışın burada bazı insanlar e, sorumluluklarını yerine getirmiyor, yerlere çöp atıyorlar. E, Bence bunun, e, biz de böyle bir çalışma yaptık işte, çöpleri topladık, atıkları. Ben bu e, çalışmanın her sene tekrarlanması
Merhaba, Deniz Temiz Derneği olarak, TURMEPA olarak bugün burada olmaktan çok mutluyuz. Çardaklıyızbiz Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Şahane bir etkinlik yapmışlar. Okulumuzun, ilçemizin tüm çocukları bugün burada ve hepsi çok duyarlı.
An itibariyle şu an bir yıldır Çardaklıyızbiz Derneği'nin başkanlığı yapmış oluyorum. Hizmetlerimiz sosyal dayanışmanın yanı sıra aynı zamanda da gençlerimizi, halkımızı bilinçlendirmek yönünde devam ediyor. Bugün burada atalarımızdan emanet aldığımız çevreyi, dünyayı gelecek nesillerimize, çocuklarımıza aktarmak için bulunuyor. Bu amacımıza da ulaşmak bulunuyoruz. Bizlere desteğini esirgemeyen okul aile birliğine, okul müdürlüğümüze, Milli Eğitim Bakanlığımıza ve Kaymakamlığımıza ve belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Etkinliğimiz devam edecektir. Bize bu çevre etkinliğinde geleceğe temiz çevre, temiz toplum ulaştırmada büyük destekleri veren TURMEPA Deniz Temiz Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Ayna çaktım yüzüne, şalkı vurdu yüzüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Sana söylüyorum yar, kulak versen sözüme. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Yar mendili oyaladım, baş harfini koyamadım. Eller aldı yarini, ben yarime varamadım. Eller aldı yarini, ben yarime varamadım. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler.